E, gönül hanımlar yanına.
Tamam yanına.
Herhalde Allah.
Gönül Hanım'ın yanına gelsin. Yok yok kurtarır ya.
Seni buradan görmek lazım. Tamam mıyız? Aykut? Hadi bak. Şu telefonu ben mi kapatayım abi ya? Abi sonra görüşürüz.
Sayın İl Başkanımız, ilçe başkanlarımız, il ve ilçe yöneticilerimiz, milletvekili aday adaylarımız, il genel meclisi ve belediye meclis üyelerimiz, gençlik kolları ve kadın kollarımızın güzide temsilcileri ve kıymetli basın mensupları. Hepiniz İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili aday adayı Hakan Şeref Olgun Bey'in basın açıklamasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü çok kıymetli İl Başkanımız Muhammed Mustafa Mısırlıoğlu'na bırakıyorum.
Sayın ilçe başkanlarım, değerli il yönetim kurulu üyelerim, ilçe yönetim kurulu üyelerim, gençlik kollarımızın değerli temsilcileri, kadın kollarımızın kıymetli temsilcileri, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis üyelerimiz, bilhassa kıymetli Afyonkarahisarlılar. İYİ Parti Afyonkarahisar aday adaylarının basın açıklamalarından birini yapmak üzere bugün burada bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii siyaset ısındı, siyaset ortamı ısındı, seçime sayılı günler kaldı. Bildiğiniz gibi ortam hızlı. İYİ Parti Afyonkarahisar teşkilatlarında da bir aday enflasyonu yaşanmaktadır. Dolayısıyla bu bizi ziyadesiyle mutlu etmektedir. Bugün Afyonkarahisar'ımızın değerli milletvekili kardeşimiz Burcu Köksal'ın babasının vefatını derin bir üzüntüyle bir saat önce öğrenmiş bulunuyoruz. Buradan ona başsağlığı diliyoruz. Babasına da Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah mekanı cennet olsun, acısını paylaşıyoruz. Sözlerime başlamadan önce söyleyecektim. Tabii biraz heyecanlandım, kusura bakmayın. Değerli basın mensupları, kıymetli Afyonkarahisarlılar, <clears throat> biz iki bin on yedi yirmi beş Aralık yirmi beş Ekim tarihinde İYİ Partimizi Türkiye'de kurulduktan sonra on bir Ocak iki bin on sekiz tarihinde Afyonkarahisar İl Başkanlığı'nın açılışını yaptık. O günden bugüne beş yıl geçti. beş yıldır Afyonkarahisar'da siyasi varlığını sürdüren İYİ Partimiz yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihinde şahsımın il başkanlığı olduğu dönemden itibaren bugün otuz iki aydır Afyonkarahisar'da siyasi varlığımızı, siyasi çalışmalarımızı hedefe kilitlenmiş bir vaziyette iktidar olma kararlılığıyla sürdürmekteyiz. Bizlerin görevi memleketimize hizmet aşkıyla yanan, memleketimizin hizmet eksiklerini bilip ve gören, değerlendiren ve Afyonkarahisar'ı Türkiye'nin marka şehri yapmak için birbirinden kıymetli aday adaylarının teveccühüyle taçlandırmak istiyoruz. İşte, işte bugün böylesine mutlu ama bir o kadar da hüzünlü bir gün yaşıyoruz. Ben otuz yıl bir siyasi partide görev yaptım. Siyasi parti içerisinde çalıştığım ilçelerimizde, ilimizde birbirinden değerli dava arkadaşlarımız vardı. Onlarla beraber uzun yıllar kader birliği, yol arkadaşlığı yaptık. Onlardan bir tanesi de Başmakçı Belediye Başkanımız Sayın Ayhan Gönüllü'ydü. Ayhan Gönüllü ile uzun yıllar omuz omuza siyaset yaptık. Birlikte kader birliği yaptık. Sevinci paylaştık, hüzünde birleştik. Her zaman birbirimizin yanında olmaya çalıştık. Ancak dün akşam evinde istirahat halindeyken geçirmiş olduğu kalp krizi nedeniyle hayatını kaybettiğini maalesef üzülerek öğrendik. Ayhan Gönüllü kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. İnşallah onun ömründen kalan kısmını evlatlarına fazlasıyla versin diyorum. Buradan onu da rahmetle anıyorum. Dedim ya sözlerimin başında, bu kadar <clears throat> büyük bir aile, bu kadar çok aday adayı, bu kadar çok heyecan ve Afyonkarahisarlıların iktidar olma yolundaki gözlerindeki ışıltı ve heyecanı görünce burada heyecanlanmamak mümkün değil. Hepinizin affına sığınıyorum. Konuşmamı bu e, taziyelerle kestiğim için. Afyonkarahisar kavşak noktasında Türkiye'nin önemli illerinden birisidir. Afyonkarahisar Türk tarihiyle özleşmiş, özdeşleşmiş Türk devletinin en önemli şehirlerinden birisidir. Dolayısıyla Afyonkarahisar'a dünden bugüne hizmet eden herkesten Allah razı olsun.
Ancak tabii ki gelişen ve değişen çağdaş yaşamın geliştirdiği her türlü teknolojinin hızla değiştiği bir ortamda Afyonkarahisar sadece kavşak noktasındaki bir şehir olarak anılmasını istemeyen biz İYİ Partililer olarak inşallah bu şehri Türkiye'nin marka şehri yapacağız. Dolayısıyla dolayısıyla Afyonkarahisar'da on dört Mayıs'ta bir şey değişecek, her şey değişecek Allah'ın izniyle. Türkiye'de iktidar olma gibi bir, iktidar olamama gibi bir sıkıntımız yok. İktidarız. Bugünden ilan ediyoruz. Cumhurbaşkanlığını bizim adayımız kazanacak. Bizim adayımız kazanacak. Bundan her şüphemiz yok Allah'ın izniyle. Bundan her şüphemiz yok. Parlamentodaki en yüksek milletvekilini bizim partimiz çıkaracak. Bundan da şüphemiz yok. Biz biliyoruz, elimizde ona göre de veriler geliyor. Boşa konuşmuyoruz. Milletimiz bıktı, milletimiz usandı, milletimiz yoruldu, milletimiz artık yenilik istiyor, milletimiz artık değişim istiyor. Değişimin merkezi İYİ Parti'dir, İYİ Parti'dir, İYİ Parti'dir. Allah'ın izniyle. Genel Başkanımız, Genel Başkanımız Meral Akşener'in önderliğinde Türkiye'yi hak ettiği noktaya taşıyacak liyakatli kadrolarla birlikte aynı şekilde Afyonkarahisar'ı da Türkiye'nin kalkınmasında ve Türkiye'nin büyümesinde en yüksek payı kazandırmak için elimizden geleni yapacağız. Ben aday adaylarımızın çokluğunu partimizin iktidar oluşuna bağlayarak bu bizim bir zenginliğimiz olarak görüyorum. Bugün otuz üç aday adayımız var. Biraz evvel gazeteci arkadaşımdan öğrendim. Bir tane de onun bugün programına çıkacak aday adayımız varmış. Onunla birlikte otuz dört aday adayımız var. Hepsi de birbirinden kıymetli. Hepsi de Afyonkarahisar'a her şeyiyle sevdalı insanlar. Afyonkarahisar sevdalıları İYİ Parti kadrolarından. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir sıkıntımız yok. Birinden otuz dördüne kadar hepsini Afyon'u en iyi, en iyi şekilde temsil edecek insanlar. Bu doğrultuda benim il başkanı olarak bu süreci çok iyi bir şekilde götürüp bugün Hakan Bey'e, Hakan Şeref Olgun Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
otuz iki aylık il başkanlığım döneminde İYİ Parti'nin Afyonkarahisar'da gerçekten çok güzel işler yapmasına vesile olduğum için kendisine huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Olağanüstü destek vermişti bize. Olağanüstü güç vermişti. Gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Bu memleket sevdası göstergesidir. Bu Afyonkarahisar sevdası göstergesidir. O yüzden kendisini tebrik ediyor. Bu çıkmış olduğu kutlu yolda Afyonkarahisar'a tarihi hizmetler yapacak partili milletvekili olarak inşallah mecliste Afyonkarahisar'ımızı temsil edecektir. Hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Yolu yolumuzdur. İnşallah zifiri karanlık aydınlığa yakın olduğumuz en yakın zamandır. Güneş doğacak arkadaşlar. on dört Mayıs'ta Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Afyonkarahisar'ımıza da güneş en yükseklerden, en güzel, en görkemli şekilde doğacak. İYİ Parti'nin iktidarıyla inşallah Türkiye'miz huzur ve refaha kavuşacak diyorum. Zafer bizden, zafer Allah'tan. Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Allah'ınıza kurban sizin, Allah'ınıza kurban sizin, Allah'ınıza kurban sizin.
Şimdi aday adaylık açıklamasını yapmak üzere kürsüye Afyon'un yiğit evladı, İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili aday adayı Hakan Şeref Olgun Bey'i davet ediyorum.
Biz aldık arkadaşlar. Nerede?
Ben de öncelikle dün vefat eden Başmakçı Belediye Başkanımız Ayhan Gönüllü'ye Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Yine ilimizin milletvekili, benim de yakın tanıdığım ve arkadaşım olan Burcu Köksal hanımefendinin babasının vefatından dolayı Allah'tan rahmet, kendisine ve yakınlarına sabır ve metanet diliyorum.
Çok kıymetli il başkanım, varlıklarından her zaman güç ve kuvvet aldığım benim canım ilçe başkanlarım, ilimizin ve ilçelerimizin güzide ve değerli yöneticileri, değerli basın mensupları, vefakar ve cefakar gençlerimiz ve eli öpülesi kadınlarımız. Sözlerime başlarken depremde şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, geride kalanlara sabırlar diliyorum. Allah böyle bir afeti bir kez daha yaşatmasın inşallah. Evet, ben Avukat Hakan Şeref Olgun. Milletimiz yeni bir iktidarla güçlü ve Türkiye yoluna devam etmeyi açıkça beyan etmiştir. Binlerce yıllık iyilik medeniyetinin bir yolcusu olarak on dört Mayıs'tan sonra millet adına üstleneceğim görevi, hukuku, adaleti, demokrasiyi, bilimi ve aklın her şeyin önünde tutarak yürütmek için adayım. Doğup büyüdüğüm bu topraklara, kurtuluşun ve kuruluşun, zaferin başkenti, kadim şehir Afyonkarahisar'ımıza hizmet etmek benim için bir onurdur. Milletimize hizmet etmenin en kuvvetli yolunun siyaset olduğunu gördüm. Bu nedenle siyasi kimliğinizle karşınızda duruyorum. Bugün burada siz değerli hemşehrilerimize bu değerler ışığında bu görevi al- almak amacıyla milletvekili aday adaylığımı açıklamaktan da ayrıca onur ve gurur duyuyorum. Değerli hemşehrilerim, bizler milletvekili adayları olarak Afyonkarahisar için çalışmaya, hemşehrilerimize hizmet etmeyi etmeye azmettik. Açık yüreklilikle ifade etmek isterim ki on dört Mayıs sadece partimiz ya da biz milletvekili adaylarının değil, bizzat Afyonkarahisar halkının destanı olacaktır. Milletçe çok yıprandık, çok acılar yaşadık. Ekonomik olarak büyük bir çıkmaz içerisindeyiz. Afyon'umuzda bu düğüm düğüm olan ekonomiden ziyadesiyle etkilenmiş durumda. Pazarda tezgah açan Ayşe teyzemin de, sokakta okuduğu kitaplarını satan on iki yaşındaki Ali kardeşimin de tek çabası evine ekmek götürme kaygısının sorumluluğuna ortak olmak için burada yanınızdayım. Ama bu zor günleri hep beraber aşabilmek için bugün el ele vermek, birlikte yürümek zorundayız.
Ülke yönetiminde <clears throat> tek adam sisteminin yarattığı sonuçlar ortada. Kurum ve kuruluşların elini kolunu bağlayan bir ülke yönetimi uzun vadede çok büyük sıkıntılara yol açmıştır. Bunun sıkıntısını da en çok halkımız çekmiştir. Parlamenter sisteme geçiş kaçınılmazdır. Sevgili hemşehrilerim, halkımızın parlamenter sisteme geçmek istemesini anlıyor ve çok haklı buluyoruz. İşte bu nedenle her birimizin oyu bugün çok daha kıymetli. Adil olanın, iyi olanın kazanması için oy kullanalım. Son yirmi yıllık süreçte hem ülke olarak hem de evrensel anlamda ciddi yaralar almış bulunmaktayız. İklim değişikliği ve çevre politikalarının çıkarcı yaklaşımları nedeniyle çok yara aldık. Pandemi süreciyle başlayıp kitlesel olarak toprak kayıplarına neden olan geniş çaplı yangınlarla devam eden süreçte üst üste yaşadığımız depremlerin oluşturduğu yıkımlarla milletçe çok yıprandık. Kitlesel salgınların sekteye uğrattığı eğitim, sosyal ve ekonomik alanların telakkuzda beklemesi gereken bir dönemde olduğumuz bilgisi bilimsel olarak defalarca yapılmıştı. Yine yangın ve depremlerin oluşturduğu zararların önüne geçebilecek tecrübeleri edinecek kadar çok sayıda yıkım yaşadık. Tedbirsizlik, liyakatsız yapılandırmaların getirdiği <clears throat> kurumsal idareler her felaketten daha fazla kayıp yaşattı memleketimize. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güçlü omuzlarını kaldırmakta zorlanmaması gereken bir yüktü bu. Millet İttifakı halkımızın içinden geçtiği işte böyle zor bir dönemde ağır bir sorumluluk üstlenmiştir. Demokratik ve etkin bir devlet, huzurlu ve refah bir toplum oluşturma iradesiyle kurulmuş siyasi birliğimizin milletimize çare olacağına inanıyorum. İşte milletimiz şimdi yalnız değil. Milletimiz bizimle, biz de milletimizle el ele bu yola baş koyduk. İttifakımızın milletimizle bir bütün halinde yola devam etmesi çok derece önemlidir. Bu seçim milletimize çok iyi gelecek. Afyonkarahisar, Türkiye'deki konumu çok özel. Bunu hepimiz biliyoruz. Okullarından mezun olanların başarılarını hem siyasette, hem sanatta, hem ticarette görüyoruz. Yakından takip ediyorum. Her nedense Afyon deyince ülkenin büyük bir kısmının aklına şehirler arası yolculuk esnasında mola verilen bir kavşak görünüyor.
Şehirler arası ulaşımda bir kavşak noktası olmasının çok ötesinde aslında bir cevherdir Afyonkarahisar. Termal sularımız kıymetli, mermer işçiliğimiz ve üretimimiz çok kıymetli. Tarım ve hayvancılığımız, dolayısıyla çiftçimiz çok çok kıymetli. Maden kanunu ile üretimimize köstek değil, destek olacak çalışmaları bizzat takip edeceğim. Artık hiçbir hemşerim yalnız kalmayacak. Devlet imkanlarının şehrimize ulaşması ve hemşerilerimizin yaşam standartlarını yükseltmek adına ben şahsım adına canla başla çalışacağım. Devletin bu konuda üzerine düşen görevleri yerine getirmesi için elinden geleni yapmak boynumun borcudur. Amacımın vefa borcum olan Afyon'uma hizmet etmek olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu hizmet anlayışını hayata geçirmek için idealist ve yetkin bir çatıya ihtiyacım vardı. İşte bu nedenle İYİ Parti, fikirlerimi ve icraatlarımı layıkıyla yerine getirebileceğim en uygun siyasi partidir. İYİ Parti'mizin tüm teşkilat çalışanları olarak memleketin ihtiyacı olan her noktasına emeğimizi, azminizi, çabalarınızı taşıyor olacağız. Bu zamana dek siz hemşehrilerimin <clears throat> siz hemşehrilerimin dertlerini dinledik, ihtiyaçlarınızı belirledik, sizlerin dualarını paylaştık. Sofralarınıza oturduk. Bizimle paylaştığınız ekmeğinizin her lokmasını helal edin. Ben bu helallikle, Allah'ın izniyle omuzlarımda sizlerin sorumluluğunu taşımak için adayım. Memleketim Afyonkarahisar'a hak ettiği değeri kazandırmak için adayım. Tencerelerimiz kaynamaya, yuvalarınızın bacaları tütmeye devam edebilsin diye adayım. Vakit birlik olma vaktidir. Egemenlik de sizde, geleceği dönüştürecek güç de. Her şey iyi olsun, sizler iyi olun ki bizler de iyi olup iyi bir gelecek için hep birlikte yürüyelim. Gelin bu seçimin kazananı hepimiz olalım. Gayret bizden, destek sizden, zafer Allah'tandır. Siz aziz hemşehrilerimi sevgi, minnet ve saygımla selamlıyorum. Pırıl pırıl parlayan bir Afyonkarahisar için bana gösterdiğiniz ilgi ve destek için teşekkürlerimi sunuyorum. Beni size, sizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Soru soran varsa cevaplayabiliriz. <clears throat>
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hepinizin eline sağlık. Zamanınızı aldık. Hı? Tabii isteyen varsa hazırız.
Seçimler depremin önüne e, geçmemeli diye acizane bilmiyorum. Siz de deprem bölgelerinde yaptığınız güzel işler var. Bunlardan bahsetmek ister misiniz? Veya şöyle söyleyeyim, devam edecek mi hayatınız?
Efendim biz e, depremde vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için seçim olsun olmasın, siyasette uğraşalım uğraşmayalım. Her zaman zaten içimizden bunu, çünkü biz de yaşadık bu durumu. Tabii ki biz deprem bölgesine elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. İl teşkilatımız sağ olsun il başkanımız bir kampanya başlattı. Bir çadır kent kurduk. Ben de şahsım adına hem bu çadır kentin kurulmasında hem de diğer etkinliklerde elimden gelen yardımları yaptım. Tabii ki bundan sonra da elimizden ne geldiyse yap, yap, yapacağız, yapmak zorundayız. Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.